Değerli takipçilerimiz, Haberin Var mı kanalına hoş geldiniz. Ermenistan Genelkurmay Başkanı gerçeği açıkladı. Acil rapor sundum. Azerbaycan ordusu karşısında çaresiz kalan Ermenistan ordusu cephesinde yaşananlarla ilgili açıklamalarda bulunan Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan, neden çekildiklerini açıkladı. Gasparyan, savaşın durdurulması için genel gidişat ile ilgili Güvenlik Konseyi'nin acil olarak bir rapor sundum dedi. Ermenistan Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan, Karabağ Savaşı'nda Ermenistan cephesinde yaşananlarla ilgili açıklamalarda bulundu. Savaşın 3. gününden itibaren cephane sıkıntısı yaşamaya başladıklarını söyleyen Gasparyan, genel gidişat ile ilgili Güvenlik Konseyi'ne acil olarak bir rapor sundu. Savaşın durdurulması gerektiğini, aksi takdirde çok sınırlı olan kaynakların tükeneceğini ve müzakereler için elverişsiz şartlarımız olacağını belirttim. Bazı politikacılar genelkurmayımızı gerekçeci olmayan bir analiz sunmakla suçladılar dedi. Çok sayıda insan gücünü ve askeri teçhizatı kaybettik. Açıklamasında uzun bir savaştan kaçınılarak kısa sürede en ağır darbeyi vermeye odaklanılmasını tavsiye ettiğini belirten Gasparyan, çok sayıda insan gücünü ve askeri teçhizatı kaybettiklerini söyledi. Anlaşmayı kabul etmek zorunda kaldık. Ermenistan'ın yenilgiyi kabul etmesine de değinen Ermenistan Genelkurmay Başkanı, bu barış Ermenistan ordusu ve devletinin tüm imkanlarını gözden geçirildikten, durumun kapsamlı bir değerlendirmesi yapılarak kabul edildi. Çok kötü bir trajedi arasında seçim yapmak zorunda kaldık. Biz çok kötü olanı tercih ettik. O gün hayatımın en kötü günüydü. Benim için kişisel bir trajediydi şeklinde konuştu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip edip bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu oluruz. Sağlıklı ve mutlu günler dileğiyle.